Nereye gidiyorsunuz?
Abi can.
Abacı. Şu tarafa gideceksiniz. <laughs> Kızlar buraya gelin. Böyle gelin. O ne?
Anne. Anne. Den den den.
Evet. Ne oldu Ece?
Biz bunu.
Tamam, ablayı alıp gelince gelelim buraya, tamam mı? Tamam anneciğim, gel ablayı alalım ondan sonra. Hadi gel Defne.
Den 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 bu den.
Tamam, ablayı aldıktan sonra söz, hadi gelin. Gelin hadi. El ele tutuşun. Yürüyün.
Anne bir. Aa, çöp.
Evet, yere atmışlar. Hadi gidelim.
Anne senin için.